2000 yıllık deprem tarihi var bizim bildiğimiz, kayıtlı. Dolayısıyla ona baktığımız zaman Marmara coğrafyası, yani şu anda 11 ili sayabilirim, büyük bir depremde etkilenecek tabii. Son yaşadığımız 6 Şubat 2023 depremi, bölge depremiydi. 7.8, 7.5 büyük bir depremler oldu. Marmara için de 7 ve daha büyük bir deprem beklentisi yıllardır konuşuluyor. Bu konuyla ilgili biz bilim insanları çalışmalar yapıyoruz. Böyle bir beklentimiz var. Tabii bunun tam olarak zamanı, tarihi, tam olarak yeri kesin belli değil ama böyle bir yüksek tehlike var. Dolayısıyla Marmara denizi içerisinde, Kuzey Anadolu fayı üzerinde bir deprem olma durumunda bundan yalnız İstanbul değil, tüm Marmara'daki e, 11 il etkilenecek. E, konuya böyle bakmak lazım. Yani biz genellikle İstanbul depremi olarak nitelendirdiğimiz e, konuşmalarda e, ya İstanbul'a özgü bir deprem gibi algılıyoruz ama topluma şunu aksettirmek isterim. E, bu bir Marmara depremi olarak ele alınmalı. Yani İstanbul ne kadar etkilenmişse, etkilenecekse Tekirdağ'da etkilenecek, Kocaeli'de etkilenecek, ee, Bursa da etkilenecek. Yalova, Çanakkale, Balıkesir, bütün kıyılar, Marmara Denizinde kıyıları olan şehirler etkilenecek. Yani e, şu anda Marmara bölgesi 30 milyona yakın nüfusu barındırıyor. Bunun büyük kısmı İstanbul'da. Dolayısıyla e, bina sayısını bilmiyorum ama e, ya 30 milyonun yaşadığı bir e, coğrafyada e, bir bölgesel deprem çok ciddi sorunlara yol açacaklar. Çünkü Marmara bölgesinin gayri safi milli hasıladaki payı %50 civarındadır. Bu aynı zamanda ülke ekonomisi içinde bir büyük sorun teşkil eder, bir beka sorunu haline gelebilir. Afet risklerini azaltma sürecinde farkındalık çok önemli. Toplumun her kesiminin, her katmanının bu farkındalığı canlı tutması lazım. Tabii günlük yaşam sürecinde insanlar bazı şeyleri unutabiliyor ama gerek yerel yönetimler, gerek mülki amirlikler, gerekse üniversiteler, akademisyenler bulundukları bölgelerin afetle ilgili yalnız deprem değil, işte sel, taşkın, tsunami, iklim değişikliği bir de insan kaynaklı e, tehlikeler var tabii bu tehlikelerin afete dönüşmesi dönüşmemesi konusunda halka e, hazırlık önlem konusunda e, farkındalık yaratma konusunda e, bilgi vermesi e, çeşitli düzenlemeler yapılması e, bir farkındalığın canlı tutulması çok önemli bu yani e, eğitimin çeşitli dallarında da e, bunlar örneğin ilkokuldan başlamak üzere her her eğitim e, katmanında bu farkındalığın sürekli e, test edilmesi gerekiyor. Çünkü toplum e, afet risklerinin azaltılması konusunda toplumun katılımı, toplum temelli bir afet riski e, çalışması yapıldığı zaman daha iyi sonuçlar olmuş.